Herkese merhaba. Bugün size özellikle bebek beslenmesi anlatmak istiyorum. Ve bu bebek beslenmesi ile ilgili uzun bir içerik olduğu için de 4 bölüm ayırdık. 0, 6 ay, 6-9, 9-12 ve 1 yaş beslenme diye 4 tane video içeriği hazırlıyor olacağım sizlere. Bu videoların her biri de normalde çarşambadan çarşambaya sizinle YouTube kanalında oluyor olacak. Böylelikle bir temennim haftada 2 tane video YouTube'dan video paylaşarak size yeni video ve yeni içeriklerle destek olmaya çalışmak. Şimdi 0-6 aylık beslenmeye baktığımızda ne görüyoruz? Özellikle yoğun bir emzirme sürecinin olduğu bir dönem. Çünkü baktığınızda anne sütü özellikle bebek için çok faydası olduğu kadar anne için de çok faydası olan, annenin vücudundan çıkıp bebeği besleyen mucizevi bir sıvı. Anne sütünün içeriğine baktığınızda yeni doğan bir bebeğin, 3 aylık bir bebeğin, 1 yaşındaki bir bebeğin ya da 2 yaşında bir emziriyorsanız 2 yaşındaki bir bebeğin neye ihtiyacı varsa sütünüzün içeriği bu anlamda çok zengin. Özellikle ilk 6 ay temel besinin annesinin olmasına mutlaka çok dikkat ediyoruz. Bir damla su bile vermenize gerek yok. Bu noktada bebeğiniz doğar doğmaz ilk saatte emzirmeye başlamanız yine çok önemli. Emzirmeye başladıktan sonra artık yavaş yavaş belli bir düzende emzirmeye gideceğiz. İlk günlerde belki ilk 10-12 gün 2-2,5 saatte bir emzirecek. 1. ayın sonu 3 saatte bir emzirme rutiniyle bitirmek. 1. aydan sonra artık bebek minimum 600 gram aldıysa artık olayı biraz daha rahat bırakıyoruz. Bebek ne zaman isterse, ne kadar isterse o sıklıkta emzirmeye devam ediyoruz. Çünkü bu çok önemli gerçekten. Çünkü bebeğinizin ihtiyacına göre bir emzirme rutini olması lazım. Yani bir anneye bebeğini ne kadar sıklıkta emziriyorsunuz dediğimizde bebeğim ne zaman istiyorsa o zaman emziriyorum diye bir cevap vermesi emziren bir anneden beklediğimiz bir cevap. Yani saatler, dakikalar esasında çok da önemli değil. Fakat ilk günlerde anneye biraz rehber olabilmesi için, kafasındaki olayı, emzirme olgusunu bir yere oturtabilmesi için 2-2,5 saati geçirmeden olabildiğince sık emzirmeyi öneriyoruz. Eğer süt yetmedi, ben bebeğime mama takviyesi vermem gerekiyorsa lütfen bu kararı kafanıza göre vermemelisiniz. Çünkü bebeğin çişli durumu, kilo alımı, genel durumu, bunların her birini zaten sizi takip eden bebek doktorunuz size bunları hem takip edecek hem de gerçekten ihtiyacı varsa bu ihtiyaca göre ne kadar kullanmanız gerektiğini size söyleyecek. Size tavsiyem, özellikle bebek emmeyi tam öğrenmeden biz bu takviyeyi vermemiz gerekiyorsa bu noktada bebeğinize biberon, emzik gibi bir besleyici yöntem değil, daha çok kaşıkla beslemek, alternatif yolla dediğimiz kateterle beslemek, enjektörle beslemek gibi bir alternatif yolla bu bebeğinize bu takviyeyi verip yoğunlukla daha çok memede kalmasını, memede olabildiğince bu sürede hayatın devam etmesini istiyoruz.
Peki ben bebeğime hem anne sütü veriyorum hem mama takviyesi veriyorum. Belli bir noktada ilerledim. Ek gıda normalde Dünya Sağlık Örgütü 180 günün tamamlanmasını tavsiye eder. Yani 6. ayı dolu dolu bitirmenizi tavsiye eder. Bizim ülkemize baktığımızda ne durumda? Eskiden 4-4,5 ayda çok başlanırdı. Sonra bu 6. ayın başına daha çok evrildi. 6. ayın bitmesini bekleyen hekim çok az. 6. ayın başında ama şu anda genel anlamda gördüğümüzde 5-5,5'da büyük bir çocukla çoğunlukla tattırmalarla başlatıyorlar ve o şekilde deniyor. Ama siz bebeğinize bir kaşık da veriyorsunuz. Bu bir ek gıdaya geçiştir. O yüzden tattırma ya da ek gıdaya başlamak 5-5,5 şu anda yoğunlukla gördüğümüz. O yüzden kişiye göre, bebeğe göre değişkenlik göstereceği için ek gıdaya başlama süresini ve zamanını doktorunuzdan öğrenmelisiniz. Eğer doktorunuz size 4-4,5'da veriyorsa ek gıdayı 1-2 çay kaşığı ve meyve sebze suyu gibi olmalı. 5-5,5'da başlıyorsanız meyve püresi, fakat içinde çok hafif pütürükler olabilir. Ama 6. ayda, yani 5,5-6. ayda başlatıyorsa pütürüklü bir gıdayla bebeği tanıştırmalıyız. Tanıştırırken birinci gün bir çay kaşığı, ikinci gün bir tatlı kaşığı, üçüncü gün bir yemek kaşığı gibi minik miktarlarda tadımlar yaptırmak burada çok önemli. Yani oturup bir kase çorba yemesini beklemiyoruz. Buradaki ek gıdanın amacı ara öğündür. Ara öğün gibi bebeği alerjisi var mı, sevdi mi, sevmedi mi, gaz mı yaptı, bebek yemeğe nasıl bir tepki veriyor, bunları ölçümlemek için 6-9 ayda olabildiğince bebeği tüm beslenmenin %30'u, yani 2 çay bardağını geçmeyecek şekilde minik minik ek gıdalarla tanıştırıyoruz. Böylelikle bebek yavaş yavaş tadımlarla buraya adım atmış oluyor. Fakat 6. aydan önce biz ek gıdaya başladıysak bunlar sadece 1-2 çay kaşığının da çok da fazla ötesine gitmesini istemiyoruz. Çünkü şu anda bebek anne sütü de alıyorsa, mama da alıyorsa ya da ikisini kombinasyonuyla da alıyorsa onların kalorifer değerleri şu anda bebekler için çok daha kıymetli ve çok daha yüksek. O yüzden siz o noktada elma püresi vererek kilo aldıramazsınız. O noktada anne sütü vererek daha iyi kilo aldırabilirsiniz. Lütfen 6. aydan önce ek gıda başlama kararını doktorunuzla verin. Miktarları abartmayın, emzirmeyi kesmeyin. Olabildiğince çok emzirmeye bu dönemde lütfen devam edin. Görüşmek üzere diyelim. Şimdi ikinci videomuz 6 ve 9 aydan itibaren olacak. Bu hafta bu ilk video, ikinci haftada diğer videoyla sizinle beraber olacağım. Sorularınız olursa lütfen yorum yazmayı, beğeniyorsanız like yapıp kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Çünkü sizlerden böyle geri tepkiler aldığım sürece bu videoları ara vermeden devam etmek istiyorum. İstediğiniz bir konu varsa da onu da aşağıya yazarsanız elimden geldiği kadar cevaplarım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere.